Bakalım benden nasıl kurtulacaksınız? Korona tekrar dünyada.
Ah, kapı çalıyor. Hemen bakayım. Hadi hoş geldiniz. Gelin bakalım. Çabuk gelin. Çabuk çabuk çabuk. Hemen elleri yıkıyorsunuz. Ben içeri geçiyorum. Ondan sonra Demir'in odasında oynarsınız yine, tamam mı?
Tamam Hakan amca.
Aman bir şey olmaz. Ne olacak?
Tamam hadi senin odana gidelim.
Çocuklar. Bakın size üzüm yıkadım. Hadi hemen yeni geldiniz oyundan. Hadi bunları yiyin, biraz enerjinizi toparlayın.
Oley!
Hey.
Demir benim karnım ağrımaya başladı. Ne yapacağız?
Benim de.
Hakan amca!
Ne oldu çocuklar, ne oldu?
Karnımız çok ağrıyor.
Karnım çok ağrıyor.
E siz eve gelince ellerinizi yıkamadınız mı oğlum? Ne yaptınız?
Hakan amca yıkacaktık ama yıkayamadık ya.
Ah çocuklar, ah bu kadar virüs varken ortalıkta ne yaptınız siz? Hadi kalkın hemen doktora gidiyoruz, çabuk. Doktor bey merhaba. Çocukların ikisinin de karnı çok ağrıyor. Ellerini yıkamadan meyve yemişler. Hemen çocuklar sizi muayene etmem lazım benim. Çocuklar önce hemen ateşinizi ölçeyim. Oo, yanıyorsunuz siz ya. Eyvah eyvah eyvah. İkinize de önce birer tane iğne yapacağım, tamam mı? Korkuyor musunuz iğneden?
Evet.
Korkmayın. Hemen sıradan yapıyorum. Demir yapıyorum hemen.
Hayır sıkın. Aa!
Aa, korkma korkma korkma, geçti bile, tamam. Şimdi sana da hemen bu iğneden yapacağım.
Yeter. Yeter yine.
Biraz daha büyük.
Yeter.
Sen daha büyüksün çünkü. Hemen yapıyorum.
Aa!
Aa, tamamdır. Tamamdır, geçti. Şimdi çocuklar çok tehlikeli bir virüs bulaşmış size. Hemen bunun bir filmini çekmemiz lazım. Bakın çocuklar, burada bir ışık yanacak. Bu ışık yandığında sizin fotoğrafınızı çekecek ve filmde ne virüs var hepsini göreceğiz, tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım, basıyorum. Basıyorum, hazır. Bastım. Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Sizde koronavirüsü var. Hemen bundan kurtulmamız lazım. Çabuk çocuklar.
<laughs> Artık çok geç. Çocuklar ellerini yıkamadı ve ben onlara bulaştım. Bakalım benden nasıl kurtulacaksınız? Korona tekrar dünyada.
Ah! Korona geldi karşımıza çocuklar. Ne yapacağız? Durun bir dakika. Size zaten ben demin aşı yaptım. Onun size bir şey yapabilme şansı yok. Ama ben savunmasız kaldım. Hemen çocuklar ellerimize dezenfektan dökelim. Hadi, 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 hadi.
Benim de.
Ellerinize güzelce sürün. Ben de süreyim. Hemen, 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 hemen. Evet korona. Şimdi seninle mücadele etme zamanı geldi. Şimdi bu aşıdan korona sana da yapacağım. Ve seni yok edeceğiz biz, biliyoruz değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Ben de sana yine yapayım.
Haydi korona, al sana.
Bu da neyin nesi böyle? Aa, her yerim yanıyor. Hayır.
Aa, virüs patladı ya.
Game of Demir.